Çin'den tüm dünyaya yayılan koronavirüs salgınının ülkemizde de görülmesinin ardından bir dizi tedbirler alınmış ve o tedbirlerden biri de altmış beş yaş üstüne getirilen sokağa çıkma kısıtlamasıydı. Başkan Erdoğan sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu on Mayıs tarihinde yaşlılarımızın on bir ile on beş saatleri arasında yürüme mesafesinde dışarı çıkabileceklerini duyurmuştu. Bugün saatler on biri gösterdiği andan itibaren altmış beş yaş üstü vatandaşların sokaklara çıktığı görüldü. İşte size bugünkü sokaklardan görüntüler.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim.